Ama iyice son aşamaya doğru gidiyor. Tamamen insanların mülkiyetsizleştirilip tamamen köleleştirildiği, tamamen e, bir şekilde çok küçük paralarla çalıştırılıp sadece hayatlarını yaşaması sağlanacak şekilde bir maaşlar verildiği, e, mal alınmadığı, mala sahip olunmadığı, malı almana gerek olmuyor denen bir e, şey empoze edilmeye çalışıyor. Aslında bu çok uzun vadeli bir projeydi. Yani yıllardan beri bunu amaçlıyorlardı ama artık sonuna doğru geldiler. İlk bence bu çok geçmişe gideceğim ama bin dokuz yüz elli ile başladı. Yani Marshall yardımlarıyla itibaren yavaş yavaş başladılar ama tabii bu bir günlük değil. Bunlar bunları böyle bir günlük yapmıyorlar. Zaten bu pro- şeyleri, forumları da boşuna yapmıyorlar. Adamlar böyle on yılı yirmi yılı planlıyorlar.
Evet.
Bunlar yıllardan beri bunu planlamışlar. Hatta George Soros'un çok önemli bir sözü var. Yanılmıyorsam diyor ki e, Ukrayna'ya diyor Marshall yardımlarını başlatmamız lazım diyor. Yani bin dokuz yüz ellide Türkiye'ye yaptıklarını şimdi Ukrayna'ya da yapmak istiyorlar.
Evet. Evet.
Dolayısıyla burada amaç e, insanların e, mülkü almana gerek yok. Hep onu söyleyeyim. Zaten ben bir buçuk iki yıl önce de yani Instagram'da, Twitter'da falan paylaşırken beni takip edenler biliyor. E, şey demiştim hani hiçbir şeyinizi satmayın sakın ha. Çok büyük bir dalga geliyor. Nedenini açıklayamam. Çünkü gerçekten ispat edemem. Sonuçta biz okumalar yapıyoruz. Ee, bazen bunlara komplo teorisi diyorlar, bazen bazılarımıza çılgın deli diyebilirler. Ama bir şeyleri okuyoruz. Okuduktan sonra da birleştiriyoruz. Birleştirdikten sonra da bunların bir e, arka planında kim ne fayda sağlar ona bakıyoruz. E bunun sonunda da dedim ki bir buçuk iki yıl önce ben hani hem gayrimenkul hem diğer mallarınızı şey yapmayın, satmayın. Çünkü çok ciddi bir enflasyon geliyor dünyada. Malda kal, hayatta kal diye benim bir şeyim var. Hatta hashtag diye yazınca görecek herkes.
Slogan, evet.
E, ama nedenini açıklayamam demiştim. Nedenini işte yavaş yavaş açıklamaya başlıyoruz. Yani sanki bunların sonunda bunların planları her şey çok daha pahalılaşacağı, e, ulaşımın çok daha zor olacağı, her şeyin çok daha zor olacağı. E, hatta belki uzun vadede evden bu şeyle beraber Metaverse'de falan filan evden bile çıkmanı sağ, çıkmana gerek olmayacağı, her şeyi evden yapacağın, malını almayacağın böyle şeylere döndürüyorlar bizi.
Evet, evet. Evet.
Ufaktan zombilere döndürmeye çalışıyorlar. Plan bu tabii yani.
Mert, iki bin on sekizde bunların yayınlanan raporlarında Gelecek Konseylerinin mesela şey mülkiyetsizlik vardı. E sadece o değil. Mesela yapay et mevzusu vardı. E, doğa, çevre kirletiliyor falan filan bahanelerle. Diyor ki yapa, yapay ete geçilecek diye.
Koku yapıyor, şey yapıyordu.
E, bir baktık biz işte Covid döneminde e, Bill Gates'in vakfı geldi, Türkiye'ye geldi. Tarım Bakanlığı'yla işte protokoller imzaladı falan. Sonra bir baktık Tarım Bakan Yardımcısı işte büyükbaş hayvan üretimini desteklemeyeceğiz <laughs> diyerek aynı onların getirdiği gerekçelerle doğaya, çevreye zarar veriyor falan. Ne kadar gidiyor? Yani hepsinin böyle tek tek bir karşılıklarını biz görüyoruz. Şimdi bir sürü insan var. Bak yeni nesil geliyor, nüfus artıyor. Sadece yeni nesil değil, bir de mülteci meselesi var. Konut fiyatları yukarı gidiyor. Bir sürü kişinin evi yok. İnsanlar en doğal hakkıdır insanların.
Barınma.
Yani tabii barınma, yani üç temel insan, yani birinci sıradaki beslenme, barınma, güvenlik bak. Üç, üçü. Bunlardan bir tanesi ev sahibi olmak istiyor. Bir evi olsun istiyor insanlar. Olabilecek mi? Bu gidişat şu an nedir? Yani mesela Bu doğru bir zaman mıdır? Fiyatlar daha da mı gidecek? Borçlanılır mı? Yani insanlara burada bir fikir de verelim yani, değil mi?
Evet. Ya
Ne yap, ne yapabilir? Ne yapmaları lazım?
Valla şimdi şöyle, bir buçuk iki yıl önce gerçekten çok doğru zamandı. O zamanlar zaten epey uyarmıştık. O zamandan bu yana korkunç arttı fiyatlar. Yani şöyle söyleyeyim, inanılmaz yerlerde. Zaten benim en çok kaygım olan kısım o. Benim kaygım şundan. Şimdi eskiden ben on dört yaşından beri bu işlerin içindeyim. Küçükten beri asbelkader işte. E, Babamla gezerdik, ederdik falan. Ben Türkiye'de çok kriz gördüm. Çok daha kötülerini de gördüm, çok daha iyilerini de gördüm. doksan dört krizinde, Tansu Çiller zamanında, süper bonoların çıktığı zamanları da gördüm falan ama hiçbir zaman e, ev fiyatları bu kadar çok artmamıştı. Bir, ikincisi de e, ev fiyatları arttığı zaman da zenginlerin olduğu belli yerlerde artıyordu. Yani eskiden nasıldı? Bir kriz olurdu. İşte Esenyurt, o zaman Esenyurt yoktu, Avcılar vardı diyelim ama Esenyurt, Avcılar gibi yerlerde, yani çeper yerlerde fiyatlar artmazdı. Garip kuraba veya durumu az olan insanlar yine oralarda bir barınma sağlayabilirdi. O zaman Etiler'de, işte atıyorum lüks yerlerde, Bodrum'da, Ulus'ta fiyatlar uçardı. Yani para sahibi her zaman krizlerde daha da zenginleşiyor. Onların fiyatı, parası her zaman daha çok artıyor. Zaten bir parantez vereyim, bu e, pandemi süreciyle beraber e, pandemi neden çıkarıldı falan filan e, biraz daha bakınca yani bu teknoloji şirketlerinin gelirleri inanılmaz arttı. Dünyadaki en zengin adamın geliri dolar bazı, T L bazı da değil. Yani <laughs> dolar bazı üçe dörde katladı. Elon Musk'tan Bezos'a kadar. Evet. Hatta bir teoriye göre, benim de buna inancım var biraz. E, pandemi evet vardı ama bunu çıkaranlar e, biraz daha böyle bizi evlere hapsedip e, bir deney yapıyorlar gibi. Hatta ben evdeyken şunu düşündüm. Ya bir deney mi yapılıyor ya? Acaba biz deneyde miyiz? Ya bir şey deniyorlar bu adamlar. Çünkü o kadar çok kötü haber pompalandı ki. Ölüm sayıları artıyor, daha çok ölüm olacak, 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 korku, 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 korku. Şimdi de yok şaka yaptık, şaka yaptık, o kadar kötü değilmiş, gripe benzer bir şeymiş demeye başladılar. Şimdi de tamam, çünkü deney bitti, artık dışarı çıkın <laughs> diyorlar. Resmen bunu yaptılar. O dönemde bu neden bir deney yapıyorlar diye düşündüğümde bir sürü şey oldu. İşte ilaç şirketleri ilaç satmak için bunu yapıyor olabilir dedim ki onda da var zaten, çıktı ortaya ama e, diğer bir kısmı da bizi, özellikle benim gibi yetmiş sekizliyim ben, belli yaş üzerindekilerin e, böyle teknolojiyle arası çok iyi değildi. Ben hala eski tarz bir adamdım. Yani telefonla sipariş veririm, suyumu, yoğurdumu, peynirimi atıyorum veya kendim alırım. Benim işte benim annem de öyle, etrafımdaki orta yaş üstü insanlar da öyle. Teknolojiye uzaktık. Öyle bir sistem, öyle bir kapanma yaptılar ki en teknoloji uzak adam bile teknolojiyle alışveriş yapmaya başladı. İnternetten alışveriş yapmaya başladı. İnternetten kıyafet, ben internetten kıyafet almaya çok karşı bir adamdım. Giymeden olmaz derdim. Kafam öyleydi benim bak. Beni bile alıştırdılar. Çünkü iki yıl boyunca sen kapanınca her şeye alışıyorsun. Şu tişörtlerden gittim on tane internetten <laughs> sipariş verdim, bana getirin dedim. Dolayısıyla sanki bir, bir tarafında da böyle teknoloji şirketleri, bunu yaptılar diyemem ama yapılmasına vesile mi oldular, yapılmasına ön mü açtılar veya yapılmadan fayda mı sağladılar bilemem. Ama bir şekilde onlara faydası oldu. Dolayısıyla bu teknoloji şirketleriyle bunu yap, bu şekilde bir faydalanırken de başka şeyler de ortaya çıktı. O para belli ellerin üzerinde toplanmaya başladı. Ama bunun yanında da e, eskiden diğer krizlerde olmayan bir şey oluyor. Diğer eskiden, eskiden diğer krizlerde e, halk bir şekilde ucuz yerler bulup ev alabiliyordu. Şimdi inanılmaz olan şu, ben genelde biliyorsun küçük işlerle ilgileniyorum.
Ufak yatırımcılarla ilgileniyorum. Hobim benim yani. Seviyorum ben o tip yerleri. Ya ben eskiden giderdim işte Esenyurt'ta bilmem nerede böyle Kurtköy'de, Pendik'te ucuz yerler bulurdum. Ya şimdi bulamıyorsun. yüz yirmi beş bin lira olan bir artı sıfır, bir artı yüz bin lira olan bir artı sıfır, bir tanesi de yüz yirmi beş bin lira olan bir artı sıfır bu Esenyurt tarafında bir yıl önce. Şimdi bu kadar büyük bir krizde şey beklersin. Evet, Etiler uçar ama buraları uçmaz dersin. Orada da fiyatlar dörde beşe katladı. Yani beş yüz elli altı yüz bin lira oldu. Biz şu anda şeyi bulamıyoruz. Yani gerçekten bu işin içinde olanlar, okumuş ekonomistler de, okumamışlar da, benim gibi alaylılar da
Mesela bu diyorsun ya dört beş katına çıktı ya, bu enflasyonun e, üstünde bir şey mi?
bulamıyor.
Mesela araba fiyatlarına bakıyorsun, bir senede iki buçuk üç katına falan çıktı. iki buçuktan da fazla. üç katına çıktı. Ama
Evet ya burada burada inanılmaz olan şey şu şimdi Hamza. Dolar iki kat arttığı bir yerde, şimdi doların iki kat arttığı bir yerde ev fiyatı dörde beşe çıkıyor, katlıyorsa katlayabilir ama alıcının olmaması lazım. Olabilir, mal sahibi ister ya ben ister. Bakın iki bin on beş ile iki bin on dokuz yirmi arasında dolar acayip arttı. Ama ev fiyatları artmadı. O zaman evler durduğu yerde duruyordu. Alıcı bulamıyorduk. Hatta bizim bir tane kiracı vardı falan. Şey diyorduk yani abi sen otur. Rahmetli babamdan kalma bir ev var. Otur sen kirayı öde razıyız diyorduk. Ya beş yıl önce biz kiralara zam yaptıramadık. Yani çoğu insan biliyorsun. Yani şu an kiracılar bizi seyrediyordur. dört beş yıldır mal sahipleri kapısına geliyordu. Abi tamam enflasyon kadar bile yapmasan kal diyordu. Fakat ne olduysa son bir, bir buçuk iki yıldır sanki bir sihirli el değmiş gibi pandemiden sonra e, anormal şekilde uçmaya başladı. Ve bunun sonunda da o dediğim yerlerde de fiyatlar enflasyon üzerinde artmaya başladı. Enflasyon üzerinde artmaya başlayınca ben şuna bakarım. Benim için enflasyonun en önemli göstergesi gerçek enflasyon değildir ama satın alma gücünün en büyük göstergesi asgari ücrettir. Ya asgari ücretin yüzde elli arttığı bir yerde bir evin fiyatı yüzde üç yüz artıyorsa bu adam bunu nasıl ödeyecek? Nasıl alacak? Alamıyor. E, kiracı ol diyorlar.
şimdi
Şimdi bu sefer işte bu dediğin sistemden dolayı, bunun dolayı bu mülkiyetsizleştirme, işte büyük reset. Herkese bunu ama ben bir buçuk yıldır şeylerde okuyordum zaten. Yabancı kanallarda işte Bloomberg olsun, N B C olsun, C N N olsun falan. Sürekli onu empoze ediyorlar. O kadar güzel bir şey ki sen niye ev alıyorsun Hamza? Ev alma, onun yerine git yaşa. Domatesin daha çok al, peynirin daha çok al. Lütfediyorlar yani bize. Daha çok evet. Tatile git ama ev alma. Evi başkaları alsın. Peki kim alacak evi diye baktığında hep o büyük Wall Wall Street'in büyük şirketleri, büyük emlak baronları almaya başlıyor. Onlar alsınlar, sen kiracı ol. E tamam kiracı olalım da o zaman da bir şekilde onlara şey oluyorsun. Ne denir ona, kelimeyi de düzgün kullanmak istiyorum. Onların zincirleri altında yaşamaya başlıyorsun. E orada da başka teoriler var. Ne kadar doğru bilmiyorum ama sen o bir şekilde yarın gün bir pandemi daha olduğunda sen kiracıysan adam sana şunu diyebilecek. Çünkü büyük şirketler oraya alacak. Sen diyecek H E S kodu veya bilmem ne aşı olmadan seni bu eve sokmuyorum diyecek. Al sana başka bir problem. Yani gelecekte bir plan yapıyorlarsa bu planın en büyük şeyi senin ya insanları köle yapmanın en büyük kuralı nedir?
evet.
Seni bir borçlandırmaları lazım. İki, e, onlara e, bir şey ödemek zorunda bırakmaları lazım.
Evet.
E sen kiracı olursan sen şu anda mesela aşı olmam diyorsun.
Borç, evet.
Değil mi? Ama sen yarın bir gün o noktaya getirirlerse bunu sana diyecekler ki aşı olmazsan Hamzacığım uçağa bindirmiyorlardı bir araya. Şimdi seni eve de sokmamaya başlayacaklar. Yani sanki bir Proje var. O bir projede en önemli yerden gidiyorlar.
Ama Mert şimdi bak iki bin, iki bin sekiz krizinde Amerika'da, bak Amerika'dan bahsediyorum ama milyonlarca insan evsiz kaldı.
Barınmayı alacaklar.
İşini kaybetti, evini kaybetti. Zaten orada hep mortgage üzerine yürüdüğü için işini kaybettiğin anda her şeyini kaybediyorsun.
Aynen.
Yani her iki ay çalışma bitiyorsun yani.
İki ay çalışma bitersin orada yani.
Her şey borç ekonomisi. Neoliberalizm dediğimiz şey bu yani.
Vahşi kapitalizm işte bu.
Borç ekonomisi. Ondan sonra ne oldu? Bankaların eline geçti. Bu ciddi, hatta e, son işte bir iki sene önceki şeye kadar böyle, şimdi rakamlar daha da artmıştır. Konusu açılınca aklıma geldi. Çünkü bakmıştım, araştırmıştım. Emlak piyasasının üçte biri bu kredi sistemi üzerinden bankaların şeyindeymiş.
Eline geçti.
Yani korkunç bir rakam ya. Üçte bir ya, düşünebiliyor musun? Devasa. Şu anda Allah bilir ne kadar. Bir de böyle bir krizin, yani bir sonraki büyük dalga bir krizden sonra ne olacak mesela? O senin söylediklerini buradan konu şeye getireceğim. Bu barınma krizi diye açılışta söyledim ya. Kiralar meselesi deyince şimdi biraz oraya gelelim. Şimdi üç katına çıkmış emlak fiyatları. Ee, hiçbir şekilde ücretlerdeki artışlar işte yüzde elli bile olsa bunu karşılamıyor.
Kesinlikle karşılamıyor.
Bir, tamamen bir fakirleşme. Artık orta sınıfın esamesinin bile okunmadığı, tamamen yok olduğu bir noktada.
Kalmıyor.
Şimdi kira e, şeyin mali fiyatlar bu kadar artınca e, kira da artacak doğal olarak.
Tabii.
Yani serbest piyasanın getirdiği bir dinamik yani. En az iki üç katına çıkan kiraları biz zaten burada görüyoruz. Ama burada şöyle bir problem var. Şimdi Türkiye'de e, kiraya geçtiğin zaman bütün dünyada da öyle bir sözleşme yapılır. O sözleşmede e, mülk sahibi kafasına göre ben o işte iki katına beş katına çıkardım diyememesi lazım yani, değil mi yani?
Tabii.
Şartları belirlenir. Ama koşullar öyle bir şeydi ki e, enflasyon bunu e, şeyi böyle bir noktaya getiriyor mülk sahiplerini. Ama diğer taraftan da kiracıları da zor durumda bırakıyor. Çünkü onların gelirlerinde bir artış yok. Burada da devlet herhalde şöyle bir şey düşünüyor ki işte TÜİK'in açıkladığı rakamlar üzerinden biz enflasyonu olduğundan daha düşük açıklayalım diyor ki herhalde yüzde yetmişlerde açıklıyor.
Tabii.
Ama gerçekteki şeye baktığın zaman değişime senin dediğin gibi üç katına çıkmış. E şu an İstanbul'da kira, ortalama kira fiyatları altı bin beş yüz altı bin altı yüz lira olarak hesaplanıyor. Ki çok çok üzerinde aslında bunun. Yani vasatın da vasatı haline bahsettiğimiz yerler oturulur mu oturulmaz mı birçok kişi tarafından da şey tartışılacak bir şeydir. Bu sefer ne oluyor? Kiraya diyor işte e, T F TÜFE oranları işte e, tüketici fiyatı endeksine göre işte baz alınan rakamlar var. Mülk sahibi kiracıya şey yapamıyor. Belli bir şeyin üzerine zam yapamıyor.
Çık demeye başlıyor.
E, kiracı da haklı.
Haklı.
Yani böyle bir problem oluşuyor. Diyor ki ya ben buna zam yapamıyorum ama bu evin değeri serbest piyasada oluşan işte bir şey var karşımda. Ben diyor işte beş bin liraya vermişim kiraya zamanında. Halbuki şu an on beş bin liraya bunun şeyi piyasada değeri var. Kira gidiyor. E çıkartam, zam yapamıyorum. O zaman bunu çıkartayım. on beş bin lira vereyim mi gidiyor. Yön, şartlar oraya yönlendiriyor. Bu sefer ne oluyor?
Bir sürü kişi kira, ev, çık boşalt diyor yani.
Aynen. Herkesin Al- Almanya'dan akrabam geliyor demeye başladılar.
Kiracılarını çıkartmaya başlıyor.
Kızım demeye başladılar.
Böyle bir proje, şöyle bir ortama girdik ama daha da tam şey değil. Enflasyon daha da derinleştikçe ve bu derinleşirken e, açıklanan resmi rakamlarla gerçek enflasyon arasındaki makas daha da açıldıkça bu bizim karşımıza bir barınma krizi olarak çıkacak yani Mert, öyle değil mi?
Aynen. Barınmadan daha beterinden korkuyorum ben.
Çok
Bu bir sosyal e, sıkıntı. Hatta sosyal huzursuzluğa da dönüşebilir. Yani şöyle düşün şimdi. E, insanlar iki üç yıl boyunca bu kiraları arttıramadığında şimdi mal sahipleri bu sefer e, davalık yapma, etmeye başlıyorlar.
evet.
E, bu taraf alt taraftaki insanlar veya işte bu kiracı olan insanlar da bu rakamı ödeyemedikleri için e, mal sahipleriyle kavgaya başlıyor. Dolayısıyla bir kez bir huzursuzluk başladı. Yani bir sürü mal sahibi şey kavgası çok fazla var şu anda. Çünkü hukuk da burada. E, davalar da şişmeye başlayacak. Bir sürü insanda davalık olmaya başladı. Yani ma- mahkemeler dolacak. E, insanlar arasında sosyal sıkıntılar başlayacak. Ben bir sürü insan tanıyorum. Şu an mal sahibiyle kavgalı ya da kiracısıyla kavgalı.
Evet.
Şimdi baktığın zaman o kadar kötü ki cümleyi de çok dikkatli kullanmak lazım. İki taraf da kendince haklı. Şimdi mal sahibi de diyor ki, ben şimdi mal sahiplerini savunmuyorum ama adam diyor ki e kardeşim diyor enflasyon yüzde yüz diyor.
Evet.
Sen diyor bana yüzde otuz yapıyorsun diyor.
Evet.
Şimdi benim malım değerlendi. O kendince haklı. Çünkü öyle de herkes de çok zengin değil.
Evet.
Bazıları da var ki o parayla geçiniyor. Şimdi adam diyor ki ben bununla geçiniyorum diyor. Öbür taraf da haklı, diyor ki benim mal, param o kadar artmadı diyor. E yüzde elli benim param arttı. Ben nasıl sana yüzde yüz yapacağım? Dolayısıyla e, ciddi şekilde bunun sonunda bu böyle devam ederse e, sosyal sıkıntılar olabilir. Zaten bunu gördükleri için bence Dünya bu Ekonomik Forumu da e, bunu gördüğü için yavaş yavaş bu kafaya bunu sokmaya çalışıyorlar. Yani siz şey yapmayın, biz size evler vereceğiz. Ama burada şu var, benim düşüncem şu, biraz yine komplo teorisine gelebilir ama gidişat şuraya gidiyor. Önümüzdeki beş on yıl sonra Hamza, İstanbul'un merkezinde hiçbir Türk göremeyeceğiz. Yani ya da ya da kimi göreceğiz biliyor musun?
İşte bak tam onu soracaktım işte.
Türk göreceğiz ama çok zengin böyle hani C E O'ları, yani böyle krem de la kremleri göreceğiz. Çünkü bu İngiltere'de de, e, Londra'da da böyledir. Maalesef Manhattan'da da böyledir. İnsanlar artık yavaş yavaş, yani benim gibi, senin gibi böyle insanlar diyecekler ki sen bunu kafaya sokacaklar. Sen artık TOKİ sana ev yapıyor, bilmem ne ev yapıyor. Git işte atıyorum Çerkezköy'de otur. Ona göre tren yolu yapıyorlar çünkü oraya şimdi mesela. Veya işte git Kocaeli'nin arka taraflarında bir yerler var, orada otur. Hatta program öncesinde seninle onu konuştuk. Yani büyük ihtimalle beş yıl sonra sen programa çağıracaksın. Diyeceğim abi ben Çerkezköy'den trene atladım geliyorum. Sen de diyeceksin ki belki Sakarya'dan atladım geliyorum. Ee, ve bu biz, bizim gibi kesim. Bizim bir tık altımızda büyük ihtimalle daha da böyle Anadolu'ya sürecekler. Aslında ben şöyle düşünüyorum. Biraz böyle gizli bir kuşatma var. Hatta biraz yine komplo teorisi gelecek ama bu C N B C'de, e, yurt dışında ve şeyde birkaç kanalda daha İstanbul'u yanlışlıkla böyle Yunanistan'a bağlı gibi gösterdiler böyle Türkiye'yi gösterirken. Hani sanki İstanbul'u böyle savaşla veya başka şekilde ele geçiremediler. Ama ekonomik yöntemlerle bir şekilde gizli gizli bu şekilde bu yöntemlerle ele geçirecekler ve on yıl sonra, on beş yıl sonra, belki yirmi yıl sonra ama İstanbul'un merkezinde e, dediğim gibi çok az Türk olacak, daha çok yabancı olacak. Bunu sadece Arap diye düşünmüyorum. Her ülke, ülkeden Rus da olacak, bilmem ne, parası olanlar. Bunu hatta geçen bir alışveriş merkezine gittiğimde yani şok oldum. Bir restorana girdim.
E, beni de bir müşterim götürdü. Epey benim ödeyemeyeceğim bir restoran <laughs> zaten böyle epey bir hesabı gördüm. Şok oldum böyle. Bu insanlar nasıl ödüyor dedim. O dedi ki zaten Türk yok ki dedi. Hep dedi işte Japonu var, Çinlisi var, bilmem nesi var. Böyle bir bambaşka bir Dubai gibi olmaya başladık. Sanki İstanbul e, gidişatta böyle inşallah olmaz ama böyle hani Dubai'ye doğru olacağız. Böyle Dubai gibi olacağız. Şeyler oturam- oturamayacak belli seviye ve zaten bununla ilgili de birkaç projede gözlemliyorum. Yani ben hep zaten çalış şeylerime, hani benle iş yapan insanlara, gayrimenkul iş yapanlara şey diyorum. Gidin Anadolu'da e, ya verimli tarım toprağı alın ya da Anadolu'da böyle gelişecek şehirlerin etrafında e, sanayi veya konut imarına açılabilecek yerlerde ev alın. Çünkü şey arsa alın ya da ev alın. Çünkü şunu görüyorum. Bu kesim, bu insanlar artık İstanbul'da oturamayınca bir yerlere gitmesi gerekecek. İşte şirketler oralara göç etmeye başlıyor. Şirketleri de gözlemliyorum. Yani Gebze'de fabrikası olan, Topkapı'da fabrikası olan, Esenyurt'ta fabrikası olan büyük şirketler buralardan fabrikalarını kapıyorlar. İşte Kütahya'ya, Manisa'ya, Sakarya'ya, Bilecik'e, bilmem nereye göç etmeye başlıyorlar. Hem arsa ucuz hem de aynı şeyi söylüyorlar. İstanbul'da biz çalışacak adam kendilerine göre tabii. Bulamıyoruz ki yani. Var ama onlar istiyorlar ki asgari ücretle geçinsin. Şimdi asgari ücretle beş bin liraya İstanbul'da insanı geçindiremezsin. Ama Kütahya'nın bir köyünde adam altı bin liraya, karı koca on iki bin lira alıyor. Şükür diyor, geçiniyor. Yavaş yavaş böyle bizi böyle sanki böyle <laughs> göç ettiriyorlar gibi geliyor ve yavaş yavaş hepimiz oralara doğru gideceğiz. Buralarda böyle olacak. Bu mülkiyetsizleştirme projesiyle beraber de işte buralarda büyük holdinglerin veya büyük şirketlerin e, şeyleri olacak işte. E, property management şirketleri olacak. Onlar böyle kiraya verecekler. Ya da İstanbul'un belli zenginleri sadece şey yapacak ve gidişat böyle gözüküyor. Bundan kaçınmak lazım. Yani şeye göz diktiler. Bak Türkiye'de hala Amerika gibi değil, İngiltere gibi değil, hala e, konut sahiplik oranı iyi. yüzde altmış beşlerdeydi, yanılmıyorsam yüzde elli yediye falan düştü. Rakamlarda yanılabilirim. Bu çok güzel bir pasta onlar için. Onlar böyle daha da almak istiyorlar. Yani biraz daha halk zorlanasın ki iyice satsın, iyice satsın şeye.
Şeyde o oranlar nasıl? Ee, Batı'da mesela Londra'da, Manhattan'da.
Batı'da batıya göre biz çok daha iyiyiz. Batı'da falan çok daha düşük. Çünkü orada e, çoğu ülkede insanlar artık ev alamayacak durumda olduğu için e, hele Londra'nın merkezinde falan yüzde otuzlara düştü o. Hani oraların da şey köşelerinde var. Yani atıyorum Leeds'te veya Manchester'da falan oranlar iyi ama Londra merkezde, ya şöyle söyleyeyim bak, bir, ben bunu yıllar önce yaşamıştım, bir yine tecrübedir. Ben iki bin on beş yılında, bir, iki bin on dörtte hatta büyük bir şirkette çalışıyorum. Alman bir şirketinde bir kadın geldi bana. Çok da üst düzey bir kadın bak. Oradaki üst düzey kadının yaşadığı yani. Bu, bunları şunun için anlatıyorum ben insanlara. Hani bunların durumuna bakın, biz de buraya gelebiliriz. Ee, kadın geldi böyle, e, çok üst düzey bir kadın olmasına rağmen ben dedi İngiltere'de geçinemiyorum artık dedi. Ben de Türkiye'ye yerleşmek istiyorum dedi. Ben de tabii şaşırdım yani İngiltere gibi güzel bir yerde, Londra'da niye Türkiye'ye yerleşmek istersin? O zaman da tam böyle gezinin olduğu falan zamanlarda böyle İstanbul falan karışık falan. Ona rağmen istiyor. İstanbul'da değil dedi, Ege'de olur dedi. Niye bunu istiyorsun? Ya dedi ben dedi orada da bir ev aldım dedi. otuz yıllık krediyle aldım dedi. Kadın da yaşlı. Zar zor dedi bitiremedim daha bitireceğim gibi ama dedi daha yine bir beş on yılım var dedi. Bir evimi satsam dedi burada ne yapabilirim? İçimden güldüm. Şimdi biraz da o zamanlar daha cahilim bu konularda. Ya dedim bir tane evini satacak ne yapacak dedim. Ne kadar eder senin Londra'daki yüz metrekare evin dedim. İşte bir milyon sterlin falan dedi. Bir şey alabilir miyiz dedi. Benim gözlerim fal taşı gibi açıldı. bir milyon sterline dedim sen dedim İstanbul'da on tane yirmi tane ev alırsın dedim. Hatta Ege'de yirmi tane otuz tane ev alırsın dedim.
Ve gerçekten kadın bu projeyi uyguladı. Ne yaptı? Oradaki yerini sattı. Çünkü orada baş edemiyor bunlarla. Sattı, işi de bıraktı. Çalışmak istemiyordu. Çünkü orada da köle olmuş. Yani otuz yıllık kredi demek, otuz yıl kölesin demek ve yirmi beş yaşındasın. İşte yirmi beş yıldır kredi ödüyorsun. Artık bunalmış kadın. Orada da her türlü şeye falan filan vahşi kapitalizm her yerde. Yani Türkiye kötü ama maalesef bu neoliberalizm ve vahşi kapitalizm oranın merkezlerinde de kötü. Neyse çok uzatmayayım. Kadın sahiden sattı. Türkiye'de işte Fethiye'de bilmem nerede birkaç böyle yer aldı. Yaklaşık yirmi yirmi beş tane konut aldırdım ona. O zaman da Esenyurt'ta çok bedavaydı. Birkaçını da oradan aldırdım. Ee, ve kadın şimdi oradan gelen kiralarla Türkiye'de böyle öyle güzel bir hayat yaşıyor ki arkadaşlarını da çağırdı. Şimdi gidişat İngiltere'de de böyle, merkezde, şeyde de öyle, bizde de böyle olacak. Ama onların şansı, yani İngiliz'in şansı şu Hamza veya bir Amerikalı'dakinin şansı şu. Oradaki bir evini satarak cennet gibi bir ülkede yazlık alıp otuz tane ev alıp kiraya verebiliyor Türkiye'de. Ama senin <laughs> öyle bir şansın yok çünkü sen bu kurla Türkiye'de satıp anca, abartmıyorum ama Bangladeş'te ev alabilirsin ya da ne bileyim Afrika'da, Nikaragua'da falan veya başka yerlerde alabilirsin. Dolayısıyla bizim kaçacak gidecek ya da işte satıp bir alt şeye gidecek çok yerimiz yok. Evet. Ee, bizim işte gidişatımız şu gibi gözüküyor. İşte bizi de yavaş yavaş Türkiye'nin o daha farklı gelişme akslarındaki yerlere yollayacaklar. Zorunlu olacak. Zorunlu bir göç olacak gibi. Zaten göç politikaları da var. Okuyorsunuz zaten.
Var var var.
E, ciddi bir göç politikaları da var. Yani bu göçleri bilerek yapıyor adamlar. Yani o göçleri getiriyor. Yoksa o Afganistan'a adamı böyle salına salla. Ya ben gidebilir miyim Yunanistan'a?
Evet.
Sen gidebilir misin Belçika'ya sınırdan takır takır ya? Adam geliyor, geçiriyor, oturuyor burada. Yani burada bir politika var. Bunun sonunda işte bir şekilde e, bir şeyler oluyor. Bizim de çok dikkatli olmamız lazım. Yani bu bir kısmı komplo teorisi olarak görülebilir. Bir kısmı bizim yanılmamız da olabilir. Ama bu Dünya Ekonomik Forumu'ndaki adamlar boş adamlar değil. Dediğin gibi o şeyler falan garnitür. Yani o e, başbakanlar, cumhurbaşkanları garnitür. Esas Soros ve Sorosçuklar <laughs> dünyayı yönetiyor.
Evet.
Onların bir planı var. Bizim o planlara biraz karşı durabilmemiz lazım. Bu da kolay değil ama bizim birey olarak malımızı, o yüzden diyorum malınızı satmayın diyorum. Yani özellikle toprağını satmasın insanlar. Ya bu tarım toprakları satılıyor. Biz de satıyoruz. İşimiz bu çünkü. Benim esas işim gayrimenkul. Görüyorum ama hani üzülüyorum. Adam satıyor ama sıkıntıdan satıyor ama diyorum ne olur sıkıntın varsa sat. Ama Allah rızası için daha iyi traktör alacağım, daha iyi araba alacağım, daha iyi çanta alacağım, konu komşuya hava atacağım diye satma. Çünkü alan adamlar hep bu politikalara uygun adamlar alıyor. Sonuçta yarın o kadar değerlenecek ki o bölgeler. Yani on on beş yıl sonra bizim o zamanında sattığımız yerlerden ne kadar Mezopotamya ya burası dünyanın en verimli toprakları. Biz en verimli toprakları sırf şeyle satıyoruz.
Şimdi evet, evet.
Yani yazık günah.
Ya şimdi Mert, e, biz dünyadaki bu olayları, dünyanın gidişatını Türkiye olarak önden yaşıyoruz. Yani böyle Türkiye gibi kırılgan ekonomiler önden yaşıyor. Benim şöyle bir iddiam var. Diyorum ki mesela bizde şu an resmi rakamlar üzerinden gidiyorum. Ha, hiç böyle gerçek şeylerden de değil.
Hı hı.
E, iki haneli enflasyon e, yaşıyoruz ya sözde yani.
Hı hı.
Üç, gerçi şu an üç hanede de. Dünyada e, iki haneye doğru gidecek dediğim zaman ben bundan işte altı ay kadar öncesine kadar böyle bir şey bakıyorlardı insanlar. İşte Amerika'da e, üretici fiyatları yüzde on ikilere on üçlere gelmiş zaten. O bir kere garanti orada belli oldu. Artık kimse sesini çıkaramıyor. Biz önden giriyoruz yani. Bir şeyde mesela Avrupa'da, Almanya'da mesela yüzde otuzların üzerine çıkmış. Ben şok oldum yani <laughs> duyduğum, benim düşündüğümden bile hızlı. Ama şeyde üret, bu tüketici fiyatlarına henüz yansımadı ama birkaç birkaç ay içerisinde onları da göreceğiz.
Oraya da yansıyacak yavaş yavaş.
Bak şimdi hatta ben sana bir şey vereceğim, örnek vereceğim. Bak burada yazmıştım geçenlerde bir şeyde. Ee, bu Amerika'nın Fed'in faiz artışlarından sonra ya bu bayağı cebimde <laughs> kalmış, yırtılmış falan da bir tablo yapmıştım.
Sen de benim gibi eski tipsin. Kalemle yazıyorsun. Ben de öyle.
Oradan bak aklıma geldi söyleyeyim. Şimdi bu faiz artışlarına rağmen bak yüzde ondu Amerika'da üretici fiyatları. Önce sıfır virgül yirmi beş, yüzde sıfır virgül yirmi beş faiz arttırdı, sonra yüzde sıfır virgül elli faiz arttırdı ya. İlk faiz artışının etkisi hani düşüş falan beklersin ya biraz. Yani hiç alakası yok. yüzde ondan yüzde on bir nokta ikiye çıktı üretici fiyatları. Faiz de arttırsalar ne, ne yaparlarsa yapsınlar bunun önüne geçemiyorlar yani, tamam mı?
Bunun bize bir kötü etkisi daha olacak ama Hamza.
Bu, ha, şimdi, şimdi, ha.
E, pardon sözünü kestim orada unutmayayım diye. Bunun şöyle bir kötü etkisi de var. Şimdi bu ülkelerin ben hep anlatınca hani bazıları anlamıyor niye yurt dışında bu kadar anlatıyorsun diye. E, şimdi yurt dışında bu olunca bunun biz şey gibi düşün. Onlarda yağmur yağsa bizde sel oluyor. Çünkü biz zaten kırılganız kendi hatalarımızdan dolayı.
Evet. Ha.
Bir de şöyle bir şey var. Ben şunu da çok gözlemliyorum. Beni o da biraz korkutuyor. Şimdi orada geçinemeyen adam ne yapıyor? Dünyada bu kadar güzel coğrafyası olan, bu kadar iklimi güzel olan, bedava olan, ona göre bedava ya.
Ve ucuza, ona göre ucuza. Ucuz. Ha.
Adam yüz dolara kral gibi yaşıyor burada.
Evet.
Şimdi düşünsene böyle bir ülke var mı? Bak çoğu ülkede yok. Kanada'da bu yok. Bilmem nerede yok. Avrupa'da yok. Ya hem denize girebilirsin bu ülkede istediğin zaman, hem de istediğin zaman kayak yapabiliyorsun.